Yapacağımız ya da gideceğimiz bir yer varsa onları da talimatınızı bekliyoruz Sayın Başkanım.
Mesela bir sinema yapılabilir saraya.
Sinema.
Evet. Mesela boşluk bir araziye bir sinema yapılabilir. Küçük bir sinema.
Yazlık sinema gibi mi?
Evet.
Yazlık sinemamız var başkanım. Bu sene istediğiniz mahallede oynatırız. İstediğiniz bir filmi, patentli bir filmi oynatabiliriz.
Tamam.
Nerede oturuyorsunuz siz?
Kemalpaşa Mahallesi'nde.
Hasan Ergen Parkı'nda her yıl olduğu gibi bu yılda yine oynatacağız Sayın Başkanım. Not alalım bunu. Kültür Müdürümüz Hasan Ergen Parkı'nda bu sene yazlık sinema.
Tamam başkanım.
Değil mi başkanım?
Evet.
Tamam başkanım. Başka bir şey var mı başkanım?
Yok. Şu an aklıma gelen yok.
Tamam başkanım.
Sayın Belediye Başkanı ve değerli misafirler. Benim adım Gülceyla Aydın. Mehmet Uygun İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. 23 Nisan nedeniyle beni makamında ağırlayıp bu güzel duyguyu yaşamama fırsat veren belediye başkanıma saygı ve sevgilerimi sunarım.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biraz da şöyle istersen şöyle ekranlara doğru dönelim mi? Konuşmayı bir daha yapabilirsin istersen. Şöyle şu kameraya doğru.
Kameraya bakarak.
Sayın Belediye Başkanım ve değerli misafirler. Benim adım Gülceyla Aydın. Mehmet Uygun İlkokulu 3. sınıf öğrencisiyim. 23 Nisan nedeniyle beni makamında ağırlayan belediye başkanıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bir mukabil başkanım. Başka acilen yapılmasını istediğiniz bir şey var mı başkanım?
Bizim okulumuzda bir tarafta çit var ama bir tarafta çit yok. Oradan bazı çocuklar atlayıp okulumuza zarar veriyorlar. Oradaki boşluk alanı çit yapılabilir.
Tamam, bakalım ona sevgili başkanım.
Mesela okul bahçesine çocukların daha çok eğlenebileceği, bizim okulumuzun bahçesine veya herhangi bir okulun bahçesine çocukların daha eğlenebileceği bir yerler yapılabilir.
Tamam, ondan not alalım. Çocuklarımızın daha iyi vakit geçirebileceği gibi bir şeyler mi? Tamam.
Evet.
Mehmet Uygun İlköğretim Okulu'nun azıcık ilerisinde güzel bir park var. Orayı biraz daha, biliyor musun o parkı?
Evet, biliyorum.
Orayı biraz daha modernize edelim o zaman biz.
Evet.
Tamam hocam. Tamam başkanım. Ne içeriz başkanım?
Ne ikram edeyim?
Başkanım bize ne ısmarlarsınız? Bugün başkan sizsiniz.
Şu an aklıma gelen bir şey yok.
Çok heyecanlı.
Evet.
<laughs> Sakin ol.
Azıcık su.
Kameraları biraz bırakalım artık. Başkanım biraz daha rahat olsun.
Rahat olsun.
Aynen öyle.
Belki başkan yardımcısı.